Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videomu çekeceğim ilk defa. Her videom 9 dakika 10 dakika falan olur. Ücretsiz aldım çünkü uygulamayı, paralı değil. Paralı da ben para vermedim. Bu yüzden önceden geliştim, dakika gitmesin diye. Başlayalım. Evet, oynamaya. En son burada madene inmek için gelişeceğim. Gelişiyordum yani. Bayağı geliştim. Bir gece olmuş. Şöyle. Evet. Alalım. Bütün biftekler pişmiş. O zaman sıra şu koyun etlerini de pişirelim bari. Bayağı yemeğim oldu. Demir kazmaya mı geçsem acaba ben? Bir demir kazma yapayım, bekleyin. Şu sandığı da koyayım şuraya. Nereye koysam? Şöyle. Açın böyle olmaz. Şöyle koyalım o zaman. Evet. Demir kazma yapayım hemen. Demir kazma yedekte durur. Pişmiş bunlar da. O zaman evet. Şuradan biraz bedava meşale toplayacağım. Çünkü meşale için kömürüm yok. Burada bir sürü meşale var bedava. Çok yok aslında meşaleler. Evet, çok güzel. Evet, gelişeceğiz, gelişeceğiz. Belki bu arada bedava başka bir tane uygulama bulurum. 10 dakika çok az ama ileride bakarız. Neyse, şimdi madenlik güzel bir yer bulalım. Nereden kazsam acaba? Şöyle dağdan kazmak istiyorum. Heh, burada kömür var bir de, iyi olur. Bak, Güzel. Daha da kömür var. Bloğum var mı benim? Şunlar var. Şuradan kazmaya başlayayım işte. Güneşin gördüğü bir yer kazmak zorunda. Bedava ışık alır benim için. Şu taşla kazayım. Çok yavaş ya. Taş bayağı yavaşmış. Demirle hemen kazarım. Aşağı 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 aşağı. Ben direkt aşağı iniyorum. Biraz şanslıyım çünkü bazen karşıma şey çıkıyor. Dop dolu iyi madenler çıkıyor bu yüzden. Aha, bakır. İşte bu. Bakırları topla. Bir sürü bakır var. Şuradan kazacağım biraz. Aha, elmas kısımlarına geldik. Aga be. Da umarım buralarda elmas çıkıyordur ya. Çıksa iyi olur. Şanslıyım dedim de umarım güzel şeyler vardır. Lapis lazuli alsam mı? Alayım hadi. Belki bir şey yaparım.
Bir mağara buldum. Bu arada bilerek dağın yanından kazdım. Bir yerde duydum, dağın yanından kazınca antik şehire varıyormuşuz ama bu antik şehir değil maalesef. Neyse, o kadar iyi değilim zaten, antik şehirde kadar güçlü değilim. Altından kazalım, belki gapple yaparım. Yani eşyalar. Şurada obsidyen var. Kazalım. Bura boş maden mi ya? Demir arıyorum ben. Bir madenin hiçbir demir olmaz. Neyse. Aşağı kazmayacağım ama lavlı yerlere gelince genelde şey oluyor. Bak gördün mü? Lavlı yerlere gelince genelde bedrock oluyor. O yüzden olmaz yani. Bu mağarayı hiç sevmedim çok. Başka bir mağaraya gideceğim.